Bu soruda 5 öğrencimiz dikkatli davranmış. Satıra baktığımız zaman buradaki şeklimiz nasıl oluşmuş? İki tane mavi gözümüz var. Bu mavi göz buradaki mavi çiçekten oluşmuş. İkinci satıra baktığımız zaman demek ki buraya da pembe gözlü bir yüzümüz gelmesi gerekiyor. Ama hangisi? 1 mi 2 mi? A'da yok, B'de yok, C ve D'de var. C mi D mi ona bakalım. Şimdi buradaki gözler çiçeğin renginden olduğu için buradaki çiçekle ilişkilendirmemiz lazım. Çünkü çiçekte iki tane yaprak var. Demek ki iki yaprağa iki göz. Mantık bu. Alta geçtiğimiz zaman yukarıda mantığı uygularsak alta pembe gözümüz bir tane yaprak olduğu için bir tane gözümüz, doğru cevap D olmuş oluyor.